Merhaba arkadaşlar. Bugün markete geldik. Bugün Ağustos'un ilk günü. Bir ay boyunca bütün market ihtiyaçlarımızı göstereceğimiz bir video yapacağız. Bu ilk günümüz. Ayın sonuna kadar bütün markete gitmelerimizin hepsini çekmeyi planlıyorum.
Bugün detaylı bir alışveriş olacak zaten.
Poşetlerimiz. Bugünkü evet daha büyük bir alışveriş olacak. Genelde böyle ayda bir büyük bir alışveriş yapıyoruz. Ayın kalanında da daha böyle küçük küçük bir şeyler gerektikçe alıyoruz. Bu büyük olan olacak. Hadi başlayalım. Evden gelirken poşetlerimizin hepsini getiriyoruz. Bunları tekrar tekrar kullanıyoruz. Burada bu poşetler marketlerde, her markette ücretli değil. H E B'de ücretli. Sürekli getiriyoruz, tekrar kullanıyoruz poşetleri. Sebze reyonuna başlıyoruz. Alacaklarımız kesin patates, soğan yaptım.
Liste yapmışsındır sen.
Bir yandan listeye de bakayım. Aldıkça böyle arabaya attığımı göstereceğim. En sonunda böyle günün market totalini, fiyatını gösteriyorum. Hadi gidelim. Burada markette genelde böyle kupon sistemi ilerliyor. Mesela diyor ki bu üründen alırsan şu ürün bedava. Ya da atıyorum şu üründen alırsan bir dolar indirimi var. Böyle sürekli kuponları var. Bu kuponları da buradan koparıp kasada okutmanız gerekiyor ki indirimler geçerli olsun. Sebze alırken de şöyle oluyor. Sebze yine kendiniz istediğiniz gibi seçip alabiliyorsunuz. Mesela burada diyor ki işte libresi seksen dokuz cent domatesin. Buradan mesela ben domates alıyorum. Sebzeleri daha böyle az az alıyoruz. Bir sonraki geldiğimizde yine alırız. Şimdi buradan aldım ya. Bunun kodu kırk seksen yediymiş. Şimdi bununla tartıya gidiyoruz. Burada diyorum ki bunu koyuyorum. kırk seksen yedi. Domates Roma diyor. Evet diyorum. Bunu kendimiz tartıyoruz. Üstüne yapıştırıyoruz. Kasada direkt bunu okutuyoruz. Sebzeyi de böyle almış oluyoruz. Patatesten alıyoruz. Şöyle. Biber aldık. Salatalık alacağız. Mantar aldık. H E B'nin de böyle hazır yemek reyonu oluyor. Burada mesela sushi'ler var. Sonra şurada işte salatalar var. Sandviçler var. Hepsi böyle doğranmış hazır. Direkt buradan alıp da bir şeyler de yapabiliyoruz. Aslında bu H E B'nin bu reyonu biraz daha küçük. Diğer H E B'lerde buralarda daha fazla ürün oluyor. Gösterecek. Daha şurada da varmış. Onları da göstereyim. Burada mesela böyle tek porsiyonluk tabaklık yemekler var. Böyle alıyorsun direkt mikrodalgaya atıyorsun. Böyle tavuklar alabiliyorsun. Bunlarda da işte tavukları falan bütün özellikleri yazıyor mesela bak no antibiyotik diyor.
Çok lezzetli duruyor bu arada. Ne yalan söyleyeyim, çok lezzetli duruyor. Şu sos bayağı iyi duruyor.
Kaşar için de biz bunları kullanıyoruz. Gayet kaşar gibi güzel eriyor.
Bu da güzel bu arada Babybel'ler. Böyle daha şey, e, protein oranları da çok yüksek. Ama ben tek alacağım şimdi.
Bunlar Türkiye'de de var bu arada.
Bundan. Babybel var mı?
Bunlardan var ya herhalde. Makroda falan satılıyor olabilir. Her markette yok da.
Ha bir de tost için eriyen peynir aldım. Bunun bir on altılısı var, bir yirmi dörtlüsü, yirmi dörtlü alalım. Altı. Burası da bakery reyonu. Bakery'leri de bu arada bayağı güzel. Hatta bence Whole Foods bir, H E B'nin bakery'si iki. Şu turtaya da bizi Yiğit inanılmaz alıştırdı. Ya inanılmaz alıştırdı. Yiğit bir kere bize bundan getirdi ve inanılmaz lezzetli bir turta. Her gelişimizde alasımız geliyor. Bu çok pahalı bir şey de değil. Ama bu sefer almayacağım ya. Yok. Almıyorum turta.
Turtaya zam mı gelmiş?
Bu kadar değil miydi?
Yok, indirim mi gelmiş? yedi küsür değil ya da beş küsür müydü?
Yok ya, altı mı? O kadar.
Şey diyeceğim, geldiğimizden beri sen hep yaş pasta yaş pasta diyorsun. İstiyorsan yaş pasta alalım.
Almayalım.
Peki. Peki sen bilirsin.
Almayalım. Turta da almıyoruz. Bay bay turta. Belki bir sonrakinde alırım. Sonraki alışverişimizde. Tavuk alalım şurada. Biz de pek et yapmıyoruz. Ben çok kırmızı et seven biri değilim.
Ha, bunları alacaksın. Şişe dizeceksin. Atacağım mangala. Cos cos cos. Şuna bakar mısın?
İstiyorsan alalım. Yapacaksan ya.
Önce ufak bir ön araştırma yapmam lazım. Bir de çok fazla heder ederiz. İkimize fazla. Sen
Dondurucuya atarız diyorum. Yiyeceğimizi yeriz.
buna bakacağım ben. Barbeküye falan da atabiliriz. Bu neymiş ya? Bunu şey tavası lazım buna. Döküm tava lazım.
Bizim var ya bir tane kare tavamız, onda olmaz.
Bildiğin smoke barbeküde marine edilmiş. O tavanın ismini bulabilir misin? İnternetten araştırayım.
Biz bunu almadık. Aslında tavamız varmış ama bunun içeriğinde direkt mangalda yapılmalık yazıyor. Mangal partisi yaparız bir gün binada. O zaman alırız.
Riley biraz üzdün ama.
Ama sen sorumlu olacaksın.
Neyden?
Mangalda.
Yerleme işi varsa ben olurum.
Burada burada dana sucuk bulabiliyorsunuz ama bu mesela dana sucuk diyor ama içerisinde aslında domuz da var. Birazdan bir tane göstereceğim. Onda mesela domuz yok. Böyle içleri arkalarını okursanız aslında her şeyi bulabiliyorsunuz.
Bu ne?
Birilerinin canı et istiyor gibi.
Bunun yapılışı yazıyor mu? Arka... Bu normal yapılıyor herhalde tavada ya. Ama çok ince ya.
Ama o sen özellikle ince olanını al.
Bu kup işareti az öncekinde de vardı sanki.
O direkt pişirildi. Oku yanlarında böyle <laughs> okusun.
Ne?
Resimlere bakıyor sadece. Yanlarını okusun da.
Ben de görsel. <laughs> Görsel bizde görsel.
Bunun fiyatı bu arada on bir yirmi üçmüş. Neredeyse bir buçuk libre.
otuz beş dolar diyor ama çok büyük.
Bu şey ya, tam çizgi filmi.
Ama çok büyük, evet.
Çizgi film eti otuz beş dolar arkadaşlar neredeyse.
Eltim Gamze geçen bize pina colada övdü. Ben hiç içmemiştim. Sonra biz gelip böyle küçük kola şişesi gibi bir şey de aldık işte deneyelim diye. Ama onu hiç beğenmedik. Burada da mesela hepsi birbirinden çok farklı. Acaba bizim içtiğimiz mi güzel değildi?
Ee, bunun güzel olma ihtimali var. Şık duruyor en azından. Şişesi de güzel.
Bu mesela böyle bembeyaz. Bu da pina colada. Bu niye bu renk?
Bu da pina colada. Bu niye?
Bu bozo.
Ya fiyat farkı ama iki, iki katı ondan olabilir. Mesela bu yedi dolarmış, bu on üç dolar.
Bu da on üç dolar. Bu ikisi arasındaki fark.
İşte onu bilemiyorum.
Bu biraz da limonatalı. Fiyatı bu altılısı için bayağı yüksek. Strawberry Punch'lı Jack varmış. Yine altılı. Fiyatı da
Şöyle bir şey var. Ice Blue Raspberry'li.
Blue. Çok mesela böyle şey duruyor. Çok fake duruyor. Bir gıdanın mavi olması benim iştahımı açmıyor.
Alıp içesim geldi sana öyle.
Ne kadar tatlı. Bunlardan alalım mı?
Ne yapacağız kız bunu?
Böyle şey bekarlığa vedada hediye çantasına atmalı falan. Benim bekarlığa vedam dünyanın en güzel bekarlığa vedası. Özellikle sevgiye teşekkürler.
Pardon, en iyi bekarlığa veda senin mi? Sen benimkini, benimkini görmedin tabii.
Evet. Seninki sır olarak saklandığı için benim çok seninkiyle ilgili çok bir bilgim yok. Çok, çok küçük, çok küçük şeyler biliyorum sadece.
Konuşamayız. Ee, sadece şunu bil, en iyi seninki değil.
Bunu aldık ekmek olarak.
Biri ekstra thin.
Bu thin, bu ekstra thin. Bence ekstra thin olsun. Daha az ekmek böyle.
Tamam.
Geçen Riley'nin getirdiği gibi bu.
Aa.
Ben onu beğenmiştim. Bu daha sade turşu.
Sana bir şey diyeyim mi? Turşu bozulur mu?
O zaman.
İki tanesini alıyor.
Tamam. O zaman iki tane kupon alacağız. Bu nasıl bir turşu? Kocaman. İşte bir tane satılıyor.
Ya alıp bunlar ayaküstü ısır ısır yemelik.
Ne kadarmış?
iki dolar, bir buçuk dolar.
bir altmış sekizde fiyatı var. Siyah zeytinimiz bitti ama bu Amerikan marketlerinde siyah zeytin olmuyor. Yani olan da böyle tatsız, kötü bir şey. Onu bir daha Türk marketine gidersek oradan alırız. Salça olarak da bu bayağı normal domates salçası. Fiyatı bir yirmi iki ama küçük bir şey böyle. Ha, gram da yazıyor. üç yüz kırk grammış. Çok çabuk da bitiyor. Birkaç tane almak gerekiyor. Şunlar da konserve domates.
Alıyoruz.
Bunlardan evde çok var.
Ha, var mı?
Almamıza gerek yok. Bayağı almıştım ben.
Tamam o zaman. Okey.
Bozulmadıkları için fazlaca stokladım.
Salça.
Fiyatı da çok uygun. Salça bir tane aldım. Buradaki en pahalı şey sanırım ayçiçek yağı. Şu beş doksan sekizmiş. Bir litre. Seçenek de yok. O yüzden mecbur alıyorum. Burada böyle kupon varmış. Şimdi böyle aldık. Devam edelim. Böyle bir cips reyonundayız.
Burada bir cips vardı H E B'nin.
Aa, burada cipsleri tüketmişler ya.
Kendi cipsi. Şöyle yine ama ballı, o kadar güzel bir şeydi ki. Ama limited edition'dı. Artık yok, gerçekten de limited edition.
Aşkım burada cipsleri tüketmişler ya.
Özlüyorum onu.
İstediğim cipslerden yok. Tamam, bunu deneyelim ya. Party size'ını alalım mı? beş dolarmış.
Burada böyle soslar var bir de. Burada Pringles'ınkiler var. Böyle sade cips alıp sos alabiliyorsun.
Pringles mesela şu çeşitleri Türkiye'de ol yok. Garip. Şeyli var. Turşulu. Burada hep turşulu şeyler var ya çok.
Turşuyu seviyorlar evet. Ama bir Pringles paprika yok.
O yok, onu maalesef şansına.
Yok yani.
Tost alalım ister misin?
Şunu çok beğendim. Çok iyi duruyor.
Hangisi? Şu mu?
Çok iyi durmuyor mu? Ama ıspanaklıymış. Mesela ona ıspanak gibi duruyor.
Yok ya.
<laughs> Ben hiç yükselmedi zaten.
Yok ya. Peki alacak mısın?
Almıyorum ben.
Tamam.
Burada da şunu alıyoruz bize. Bunda bordomuz yok. Bayağı güzel, lezzetli de. Fiyatı da dört doksan yediymiş.
Sucuk severim. Tost da yapıyoruz, içine koyuyoruz. Mı? Küçük mü?
Büyük. Böyle Pepsi aldık on ikili.
Hmm.
Daha altı buçuk dolar bir fiyatı var. Yumurta olarak da bundan alacağım. Burada fiyatı yazmıyor ama on iki on üç dolar gibi. Onlar çok güzel. Şu benim favorim. yirmi beşe düştü. Bu da Mert'in favorisi. Bunlardan alalım. Bir tane de pizza aldık. Şöyle şöyle.
Aylık ihtiyaç.
Şimdi o değil, bizim videomuzun altına herkes diyecek ki çok kötü besleniyorsunuz. Şöyle onlar yemek mi, böyle yıkanın falan.
Hayır, hayır, hayır arkadaşlar.
Bunlar bu arada aldığımız şeyleri çok uzun zamanda, yani abur cubur olanları çok uzun zamanda yiyoruz. O da evde duruyorlar yani, böyle canımız isterse falan yiyoruz.
Aynen.
Bir de kendimize şöyle yemek aldık böyle iki tane.
Çok iyi arkadaşlar ya.
Ya öyle bir kokuyor ki keşke kokuyu şey yapabilsem, gösterebilsem.
Sıcacık da. Bakalım tadı nasıl.
Bütün alışverişimiz şu an yüz seksen dolar tuttu. Evimize gidiyoruz. Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
Bugün ayın on altısı. Market alışverişi videomuz için çektiğimiz ikinci video oluyor. on altısı oldu yani birinde gitmiştik herhalde.
Hı hı. Evet evet biraz işte.
Bir de on altısında gidiyoruz şimdi markete. Ama, e, biz bir tatile gittik. Kaç gün yoktuk. Ondan önceki hafta da hatta San Antonio'ya gittik. E, o yüzden yani buna böyle beş altı gün daha ekleyebilirim belki bu videoya.
Yani evet.
Çünkü buralarda değildik. Şimdi bugün Türk marketine gideceğiz. Oradan bir şeyler alacağız. Türk marketine de bu arada iki ayda bir falan gidiyoruz. Hatta belki üç ayda bir.
Gidiyoruz dediğimiz bu ikinci olacak.
Bir kere gittik gerçi. <laughs> Evet, doğru. Ee, ilk gittiğimizde zaten çekmiştik videosunu. Bu da şimdi ikinci gidişimiz olacak. Yani bence ama normalde de iki ayda bir gitsek Türk marketi için yeterli.
Aynen aynen.
Stokladıktan sonra orada sürekli gitmeye gerek yok. Biraz uzak çünkü.
Sonra normal market alışverişi de yapmamız gerekiyor bu arada ama daha bugüne herhalde sığmaz o. Hadi gidelim.
Haydi.
Geldik şimdi işte. Albeni aldık, karam aldık böyle.
Bisküvi tarzı ürün alacağım. Mesela Probis gibi, ikram gibi. Ters ister misin?
Yok istemiyorum.
Tamam hadi gidelim.
Baş gelmiş bu sefer. Fiyatı da yedi kırk dokuzmuş, şunu alalım. Annem de göndermiş bir tane de. Bu da boyu. Şöyle incir reçeli alıyoruz. yedi elli dokuzmuş fiyatı. Ben vişne istiyordum ama vişne kalmamış. Ben de şu gül reçelini alıyorum. Fiyatı da altı dolar. Ya puding dediğin çikolatalıdır ya.
Ama bu bambaşka bir tat. Aşure. Buldum. Bu güzel olacağını çok düşünmüyorum ama. Şu tarafa baktın mı?
Bulgur aldım. Geçen sefer bu soslardan almıştık. Bayağı güzellerdi. Yine alacağım. Acılısını alıyorum çünkü acı değiller böyle. Bundan dört tane aldık arkadaşlar şundan. Geçen sefer bundan almıştık. Şu medium small olandan. Bir kilosu on beş dolarmış.
Ne farkı var? Ha.
X large'ın bir kilosu on sekiz dolar.
Şu
Medium güzeldi bu arada.
yine bir tane alıyorum.
Alışverişimiz bitti. Ödemeye gidiyoruz. Bitti alışverişimiz. Burası yüz on iki dolar tuttu. Market çalışanından da Doritos Alaturka istedik. Ne olduğunu bilmediğini söyledi. <laughs> Ben şöyle bir seçenek görmedim dedi.
Ama sebebini de söyle niye görmedi.
Ama zaten hiç Türkiye'de yaşamamış. Çok bilmemesi normal yani. Bakalım belki bir sonraki geldiğimizde Doritos Alaturka olur. Doritos şey vardı. Normal yeşili vardı. Şimdi bugünün alışveriş sanırım bu olur. Bir sonraki marketimizde görüşürüz. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Ee, biz şimdi tekrar markete geldik. Bu ayın üçüncü marketi oluyor. Bugün ayın yirmisi. Şimdi H E B'deyiz. Yine buradan alacaklarımızı alacağız. Gösteririz size de. Ne kadar bir alışveriş bekliyorsun? Sence ne kadar tutacak?
yüz diyorum.
Ben de yüz elli diyorum. Çünkü şampuan, diş macunu falan da alacağım.
yüz elli olmaz ya. Olacak. Tamam sen ama içeriye sen hakimsin. <laughs> Neler alacağımız.
Böyle sen de hakim olsan.
Yani yüz, yüz yirmi falan. Ben yüz elli bulacağımı çok düşünüyorum.
Ben yüz elli diyorum. Hadi bakalım. Ne kadar? Iceberg alıyoruz. bir elli ikiymiş.
Listede olmayan bir ürün. Yani yüz yirmi dolara geçebilir benim tahminim. Şaşabilir. Güzel bir şey bulalım şimdi sana. Fena değil.
Ne kadarmış çilek? Fiyatını da söyle.
iki otuz beş.
Üzüm domates alıyoruz. Çeri.
iki dolar.
Domatesimizi aldık. dört tane domates almışım. yetmiş altı sent. Devam. Patatesten alıyoruz. üç libre soğan alıyoruz. Bu da iki altmış dokuz. Muzlar çok yeşil ama yine de alacağım. Biraz olgunlaştırırız evde. Bunun da libresi elli sentmiş. bir dolar iki sent. Arkadaşlar biz bunu almıştık, hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Videoda var mıydı? Bozuldu bunlar. Bu arkadaş yapacağım dedi. Bu akşam yapacakmış bakalım.
Bu sefer de bozulursa artık vazgeçeceğim bu sevdadan.
Brüksel lahanası aldık. beş doksan sekizmiş. Bir de mantar aldık.
Arkadaşlar ben e, baştaki tahminimi güncellemek istiyorum. Çünkü hesapta olmayan altı dolarlar, on dolarlar havada uçuşuyor.
Ya biz sadece listedeki ürünleri alsak zaten alışveriş yüz dolar etmez.
<laughs> Teşekkür ederim. bir doksan bir.
Bir de havuç alacağım ben. Ya havuca bak, Bugs Bunny'nin havuçları gidiyor.
Şöyle hazır. Oha. Çok iyiymiş.
E bu maydanoz. Maydanoz havuçtan mı çıkıyor? Şu an şok içerisindeyim.
Maydanoz değildir aşkım bu ya.
Şok içerisindeyim. ChatGPT'ye soracağım.
Ben sanmıyorum havuçtan <laughs> maydanoz çıktığını.
Maydanoz değilmiş. Havuç yaprağıymış.
Ben sana dedim orada. Yok şok içindeyim şu an.
Ama çok maydanoza benziyor. Şok oldum.
Havuçtan maydanoz mu çıkıyormuş? Bu yaşına kadar öğrenirdin herhalde böyle bir şey olsa.
Tadı biraz daha acı ve otluymuş.
Allah. Al istiyorsan bak tadına.
ChatGPT bana gülen surat attı.
İyi abi. <laughs> Eğlenmiş seninle.
Ha, maydanoz. İstiyorsan al maydanoz.
iki doksan altı. Ha?
Kaşar alacağız. Aslında evde var, bitmedi ama bu dursun.
Bir önceki alışverişimizde almayalım demiştik. Bu sefer alabiliriz. Uzun zamandır yemiyoruz. Turta bak. Sonuncuyu alıyoruz. Son bir ürün. Aldın aldın. Alamazsan bir daha yok. Şuraya koydum.
Tavuk falan almayacağım. Daha dolaptakiler bitmedi. Arkadaşlar biz geçen sefer demiştik ya bize piña colada aradık falan bulamadık. Aldıklarımız hiç güzel çıkmadı. Tatile gittiğimiz yerde içtik piña colada ve çok iyiydi.
Ya bence
Ama ben bunların o şekilde olduğunu hiç sanmıyorum. Yani bunlar o değil yani.
ya akışı su gibi.
O çok iyiydi. Bir de böyle slush gibiydi ve içinde gerçek Hindistan cevizi vardı. Çok güzeldi o. Yani bu aldıklarımızın ben öyle olacağını sanmıyorum.
Bu değil. Ton olarak buna yakındı sanki ya.
Ama rengi tutuyor diye şey yapamayız ki. Amber Alert diye bir şey var. Mesela bir çocuk kaçırıldı, bir yaşlı kayboldu. Herkesin telefonuna aynı anda bir bildirim gidiyor. Böyle inanılmaz ötüyor. Az önce oldu. Çekemedim videosunu tabii ki, telefonlar kilitleniyor o zaman. Direkt herkes ötüyor aynı anda. Herkesten böyle alarm sesleri geliyor.
Çocuk gibi olmuş.
Bir de kalabalık bir yerde olduğumuz için değişik oluyor yani. <laughs> Ben Nutella istediğime karar verdim. Bundan alıyoruz. dokuz doksan sekiz. Geçen şu tost ekmeğini almıştım. Onu beğenmedim çok. Tadı bir değişik geldi. Onun bak şey ballısı var.
Ekmek çeşidi çok ya.
Şundan alalım.
Bu da var, bu da var, bu da var.
Kuponu varmış. Bunun kuponundan al. Şu.
O zaman bunu alacağız.
Bunu alacağız.
Bir dakika, bunu alıyoruz.
Ekmek aldık.
Memnunuz. Güzel tadı.
Salatalık almayı unutmuşuz. Döndüm geri aldım. Bundan alıyoruz. iki yetmiş sekizmiş. Böyle kekikli falan bir baharat bu. Hemen ayçiçek yağı alıyorum. beş doksan sekiz. Fiyatlarına bakıyorum. Burada mesela altında böyle fiyatları da yazıyor. Bunun mesela ozu on yedi altmış sekiz sente geliyormuş. Mesela şununki otuz dört seksen bire geliyormuş. Yani direkt altında yazıyor olması güzel bir şey bence.
Duyuyor musunuz?
Bayağı güzel. Genelde kahvaltılık gevrek olarak bunu alıyoruz. Bir de klasik cornflakes. Ama şu Reese'nin pafı da güzel. Seç. Aldım.
Onu mu aldın? Aferin sana.
Bunun gramajı iki gram daha fazla olduğu için buna karar verdim.
Tamam. Bana seçtirseydin ben bunu seçtim. Reyon boşalttırdım sana, gel.
Bütün market dop dolu. Buraya onda kimse yok cips.
Aa, bu yeni mi?
Hayır, buna şey yapmışlar bence. Ölüler Bayramı Edition.
Ha evet, hepsini yap. Hemen de yapmışlar ya. Hemen yapmışlar. İşte eğlence olsun. Makara olsun.
Arkadaşlar geçen alışverişimizde birileri bu sosa laf etmişti. Sonra yedi ve şimdi diyor ki ıspanaklı sostan alalım.
Ya ıspanak normalde sevdiğim bir şey değil ama sosu güzeldi. Bu o mu acaba?
Mert'in reyonlarda şöyle bir tezi var. Bir reyonda mesela böyle ürünlere bakıyorsunuz. Bir tane çeşidi böyle daha az olunca diyor ki bu çok tercih ediliyor.
Ha?
Demek ki herkes bundan almış, bundan almalıyız. Ama ben mesela bunun tam tersi olduğunu düşünüyorum. Bence o reyonda o boşta yani yenilemiyorlar onu. Çünkü güzel değil, kimse onu tercih etmiyor. Aslında çok satılıyorsa kesin yeniliyorlardır gibi düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz bununla ilgili? Buluşalım yorumlarda.
Ne anlatıyorum be ablacığım be abicim ya? Ben bundan alacağım yine. Hakkımı bundan yana kullanacağım.
<laughs> Hakkımız mı var?
Hakkımız var tabii.
Kupondan faydalanıyoruz. Bir tane kolye alacağız şöyle on üç dolar.
Ne yapabiliriz ya?
Ben blueberry istiyorum. Ama bu göz, bunun görünümünde olsun.
Ama yok.
Çünkü bu camsi gibi gözüküyor, bakar mısın?
Tam o zaman bekle sana bir bu, öyle blueberry bulayım. Blueberry.
Ama yok, Gatorade istiyorum.
O zaman al aşkım. İkisini de al.
Powerade'in de üzümlüsü var. Üzümlü demek ki kötü olmuyor. Powerade mi Gatorade mi?
Bak yine e, reyonlara bakarsan hangi reyonun daha boş olduğunu görürsün.
Bayılacağım. Acaba sen ne anlatıyorsun diyorum. Aslında bak bunlarda price cut var. Herkes bunları alıyordur şu anda ve full bunlar. Niye?
Kimse bunları tercih etmiyor demek.
Hayır, çünkü bunlar price cut olduğu için sürekli dolduruyorlar.
Hayır. Niye price cut? Çünkü tercih etmiyor kimse. Düşürelim de insanlar alsın diye.
Gatorade üzümlüyü alıyoruz.
Ama bir şey diyeyim mi? Powerade'in üzümlüsü de daha güzel duruyor.
Hayır, Gatorade almıyoruz. Gatorade alıyoruz.
Renge baksana.
Gatorade'i seçti. Yine bundan alıyoruz. Bu da bu arada stokta, elimizdeki bitmedi. Bir dolara pamuk aldık. Bir de şu şampuandan setini aldım. Limonata alıyoruz. iki doksan yedi.
Yoğurt alıyoruz dört doksan ikiye. Non-fat'inden alıyorum. Yumurtamız da on otuz sekiz. Sütümüz de üç sıfır dokuz mu? Ne kadar tuttu sence?
Ya güncel ta- fikrim mi?
Fikrim değişti mi merak ediyorum.
Bence değiş. Yani yüz yirmiyi biraz geçtik. yüz otuz iki.
Arkadaşlar tutarımız yüz kırk beş buçuk.
Yaklaşmış.
Şey diyeyim mi? Ben bayağı iyi söyledim.
Ya sen hesabın tutsun diye zaten alışveriş yap.
Ya saçmalama. <laughs> Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
Bugün ayın yirmi dokuzu son market alışverişimize gidiyoruz şu anda. Aslında bugünkü gittiğimiz alışverişin böyle çok bir şu anda zorunluluğu yok bizim için. Ekmek alsak yeterdi.
Ay, aynen.
Ama demiştik ya işte tatile falan gittik. Onu da işte bu alışverişte onu da kapatmış oluruz. Yani o süreyi de tam bir ayı doldurmak için bunu alışverişte yaparsak tam bir aylık otuz günü evde geçirmişiz gibi olur diye düşündüğümüz için bu alışverişi de buna ekliyoruz. Sence bugünkü alışverişimiz ne kadar tutar?
Şimdi yine liste bende yok. Ama ee, bence
Tutacak kalemleri sana söyleyeyim. Tavuk alacağız bu sefer.
tamam.
Sebze alacağız.
E, e, bu kadar mı?
Ekmek alacağız. Zeytin alacağız.
Bir de sebzeden kast
Ya ana kalemler bunlar. Sebze bayağı hepsinden alacağız. Hep aldığımız sebzelerden.
seksen diyorum.
Ben de yetmiş geçiyorlar. Ee, bu arada bir de ben Amazon alışverişi yaptım.
Bak.
Amazon alışverişi dediğim de şu. Eve işte tuvalet kağıdı, deterjan, sabun tarzında malzemeleri, işte bulaşık süngeri falan onları online alıyorum. Onları söylediğim bir market alışverişi yaptım. Bu alışverişte bu arada iki üç ayda bir yapıyorum. iki diyebilirim yani. iki ayda bir yapılan bir alışveriş diyebiliriz buna da. Ama buna da otuz dolar harcamışım. Çok da büyük bir şey değil. Şimdi gidiyoruz. Son alışverişimizi yapıyoruz. Sonra videonun sonunda da zaten hepsinin toplamda ne kadar tuttuğunu aylık alışverişimizin göreceğiz. Şu mısırlardan almıştık ya geçen sefer. Birileri yapacaktı da güzel olacaktı. Bu sefer yaptı arkadaşlar ve güzel oldu. O yüzden bir daha alıyorum.
Onun görselini falan paylaşmadık değil mi? Mesela yaptığı bir, bir fotoğraf çekeyim size.
Çekmedim galiba. bir seksen yediymiş. Bunu alalım.
Tamam.
Mantar alıyoruz. bir kırk sekiz. Yeşil fasulye alıyoruz. Şöyle kuponu varmış. Muz alacağım yine. Bunlar bu sefer sarı. Güzeller. Muz alalım. Fiyatı değişmiş mi? Değişmiş. dört tane muz aldım. yetmiş dokuz sent. Ekmekten aldık. Bu böyle bir dolar ekmek. Günlük ekmek bayağı. Bizdekinin aynısı. Tavuktan alacağız. Şimdi bu tavuk şunlardan biraz daha pahalı bir tavuk ama bunda mesela hiç antibiyotikle işlem yapılmamış, işte hormonsuz falan, katkısız falan daha iyi bir içerik. Bunlarda da mesela yine öyle şeyler yazıyor ama antibiyotikle ilgili bir bilgi vermediği için bunu tercih ediyoruz. Biber aldık yine.
Salatalığımızı aldık. bir doksan yediymiş. Domates alıyoruz ve bu domates. Bu ekmekten alıyoruz. Bir de bunu deneyelim dedik. Ben geçen aldığımızda beğendim.
Ekmek beğendiremiyoruz arkadaşlar.
Bir de normal ekmeğimizden alalım. Bunu turşudan aldım. Diğer aldıklarımızı ben beğenmedim de Mert beğendi. Bana. Hep aldığımız zeytinden yoktu. Bundan vardı ama şey, e, omzu bunda aslında daha uyguna geliyor. Daha küçük olmasına rağmen. O yüzden bundan alıyoruz. üç altmış dört fiyat. Makarna sosu reyonu bomboş. Niye bilmiyorum. İndirim de yok. Belki de kaçırdık, indirim vardı.
Olabilir.
Şu hep aldıklarımızdan alalım. Fiyatları da bir altmış beş. Bunlardan da mesela şu anda evde aslında var. Stok olsun diye alıyorum. Bunu alıyoruz. Ne kadarmış?
Yeni, yeni bulduğum sos.
Bu iki kırk sekizmiş. Bayağı etli bir sos. İçi arkasını okudum. Bayağı bir sürü domuz eti yok.
Güzel. <laughs>
Onu deneyelim. Benim sevdiğim şu. Bundan alıyorum. Bir de şundan da alalım da güzel. Makarna burada altı paket makarna var evde. Yani alalım dediğime bakmayın. Var aslında.
O zaman almayalım.
Şundan almak istiyorum ama bundan yapalım.
Kalın on, hatta ekliği onunla yapalım.
Tamam, bunu alalım, bunu bundan yapalım. Fiyatı da bir. Dondurmadan alıyoruz. Bunlar yeni gelmiş limited edition'mış. Muhtemelen birkaç hafta sonra gider. Bunu deneyelim dedik.
Biz de kaçırmayalım.
Fiyatı da beş yetmiş beş. Buradan gözüküyor.
Tamam, elli sent düşmüş hali zaten beş yetmiş.
Evet. Bu kadar indirim yaptı. Hepsini sapsarı yaptı. elli sent.
E ne yapsın? Zaten beş dolar.
Ama sen kandın mesela. Sarı sarı görünce hemen korktun.
E koştum aldım bir tane.
Bunu aldık.
Bu on altı os üç altmış altı.
Bozulmuyor. on altı off. Bunun bir de böyle şöylesi var. Bu daha böyle köpüğümsü oluyor kıvamı. Bundan aldık. Kahve aldık fındıklı. beş doksan dokuz. on elli.
Kafede oğlum. Bu düz herhalde. Ya da bir bu çukur.
Çikolatalısı var. Fındıklısı var. Ola ne bilmiyorum. Ama baktım bu arada bu tarçın ve Meksikan şekeriyle hazırlanan geleneksel bir kahveymiş.
Sonra da risk almak istemedim.
Gidelim. Alışveriş sepetimiz bu şekilde.
Fındıklı güzel
Muhtemelen yetmişi geçtik, sekseni de geçtik. Bayağı bir şey aldık.
olabilir.
Ama bakalım. Birileri bayağı kazandı bu arada. Gördün mü ne kadar tuttu?
Arkadaşlar e, ne kadar sürdüğünü görmedim. Şimdi hep beraber bakalım.
Gördüm.
yetmiş dokuz nokta otuz yedi. Hata payı bu kadar hata payı olabilir. Bu işte biraz fazla iyi.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Şu an totali biz bilmiyoruz ama siz biliyorsunuz. Şuraya yazdım.
Hı hı.
Bu bizim tamamen bütün her şeyimiz dahil ve evde bayağı yemek yiyor bir şekilde aylık alışverişimiz oldu. İki kişilik bir alışveriş bu.
Ya mesela bu aldıklarımız da bu ay üç günlük falan değil hani. Ay, aynen.
Bayağı da bir süre yetecek yani dolu dolu bir alışveriş yaptığımızda.
Ya zaten gördükleriniz şey aldıklarımızı siz de göreceksiniz.
Hı hı.
Siz kendinize göre bu bize fazla, bu bize göre az falan deyip ona göre üç aşağı beş yukarı bir fiyat çıkarabilirsiniz.
Evet, ama dediğim gibi yani bu ev çok dolu bir şekilde sürekli hiçbir şey eksik olmadığı dop dolu bir alışveriş yaptığımız şekilde harcadığımız aylık para bu.
Hı?
Bütün ayı kapsadık. E, tatil yaptığımız günler için de ekstra alışverişimizi de yaptık. Yani tam bütün aylık alışveriş olarak düşünebiliriz.
Evet.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen kanalımıza abone olun.
Teşekkürler.
İstatistiklerimize baktığımızda izleyicilerimizin yüzde sekseni kanalımıza abone değilmiş.
Abone, aynen.
O yüzden <laughs> o yüzden lütfen abone olun.
Bu bizi üzüyor. Lütfen.
Yorum bırakın. Abone olsanız yeter şu anda bu arada. <laughs> Ama yorum bırakmak isterseniz de teşekkür ederiz. Ve beğen tuşuna tıklayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bye bye.